Merhaba, ben Enis Tütüncü. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Aslan Kaya. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Canan Baza. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Ayşe Jale Ağırbaş. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Mustafa Fatih Özcan. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Gökhan Erzurumluoğlu. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Emre Gürkan. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Merhaba, ben Kürşat Tosun. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Ben Hakan Akbulut. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Değerli arkadaşlarım, ben Canip Sevinç. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği üyesiyim.
Ben Tevfik Kızgınkaya. Ben de Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği'ndeyim.